Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vural Kavuncu ile Kütahya PADOK Pusula Arama Kurtarma ve Doğa Sporları Gençlik Spor Kulübü Derneği üyeleri AFAD İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. AFAD Kütahya İl Müdürü Ahmet Ali Artun tarafından öncelikle AFAD'ın kurumsal yapısı, müdahale yöntemleri, kapasitesi ve Elazığ depremine ilişkin saha tecrübeleri hakkında katılımcılara bilgi verildi. Afetlerin zararlarını en aza indirmek için devlet eliyle yapılan çalışmalar kadar bireysel anlamda alınacak tedbirlerin de önemli olduğuna vurgu yapan AFAD Kütahya İl Müdürü Artun tarafından ziyaretçilere afet öncesi, sırası ve sonrası olmak üzere aile bireyleriyle birlikte alınması gereken tedbirleri ele alan temel afet bilici konulu sunum yapıldı. Son olarak AFAD Başkanlığı'nca hayata geçirilen AFAD Gönüllüsü kampanyası hakkında konuşan Artun, katılımcılara söz konusu kampanyanın önemi ve süreçlerine ilişkin detaylı olarak bilgi verdi. Sunumun ardından ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Artun, Rektör Sayın Profesör Doktor Vural Kavuncu başta olmak üzere katılım ve katkılarından dolayı tüm PADOK üyelerine teşekkür etti.